Evet.
İşte Kerem'in, sayın seyirciler, burası
Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi ki benle babamın burası işte oturduğumuz şezlonglar ve girdiğimiz deniz babamla beraber, değil mi?
ve işte şurası da Kerem'in şapkasının uçtuğu yer.
<laughs> Kerem'in şapkasını işte yere. Sayın seyirciler, çok doğru. Değil mi?
Şurayı görüyorsunuz.
Çok dalga var.
Sadece dalgaların sesi.
Tut.
Telefonu düşürme sakın, alamayız.
Tut.
Sıkı tut.
Gördüğünüz gibi iskeleye doğru yolda koyulduk. Değil mi? Hı?
He?
İskeleye doğru yola koyulduk.
Evet ve denizi çekiyoruz şu anda. Denize doğru tutuyoruz.
Dur be.
Versene bir dakika ver. Bir dakika ver ya.
Al.
Allah Allah.
Beni de çeksene. Beni de çeksene.
Kerem'i de çekiyorum. Kerem. İşte Kerem. Gece karanlığında ilerliyor. Dans ediyor. Sürekli dans ediyor. Sürekli.
Evet, gerçekten de sürekli geri dönelim.
Arka arkaya gitme, bırak.
Hadi beni çekerken ben abi.
İşte oynayan bir çocuk. Yılan gibisiniz Kerem. Yılan mısınız?